Bu süreçte eğitim, öğretim hayatımızda öğrencilerimize hem de velilerimize bu süreçte neler yapmaları gerektiği ile ilgili bence kısa bir konuşmamız gerektiğini düşündüm. Bununla ilgili neler söyleyebiliriz? Yani bu süreç küresel bir sorun var dünyada ve bu eğitimi de bir şekilde aksatıyor. Çocuklarımızdan ayrı kaldık. Onlar şu anda evlerindeler. Eğitim, öğretim hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Tabii herkes endişeli bu süreçte. Biz neler yapacağız? Velilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabiliriz?
Öncelikle velilerimizin ve öğrencilerimizin endişeleri yerinde ve doğru. Her şeyden önemlisi sağlık. İlk önce bunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden de sayın velilerimiz ve öğrencilerimiz lütfen endişeye kapılmadan süreci doğru yönetelim. Çünkü süreç yönetimi her şeyden önemlidir ve kriz yönetimlerinde ne kadar sağlıklı düşünürsek o kadar sağlıklı hareket ederiz. Bugün sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için küresel bir sorunla karşı karşıyayız. Okul bomboş. Öncelikle şunu belirteyim. Sizler yoksunuz. Demek ki teneffüsler, oradaki gürültüler her şeye, her şeye değermiş. Sizler evde nasıl ki okulu özlüyorsunuz ki bize mesajlar da atıyorsunuz. Ders anlatımını özledik hocam diye. Bizler de aynı şekilde okuldan sizleri çok özlüyoruz. Önce bunu bilin. Bu özlemi de aslında sıklıkla gideriyoruz çünkü sürekli hala yakanızdayız Alfa olarak.
Evet.
Sürekli takipteyiz, sürekli iletişimdeyiz. Bu iletişimi de hiçbir zaman koparmayacağız, koparmamaya da devam edeceğiz. Bunun bir küresel sorun olduğunu unutmayalım. Bence Türk milleti olarak biz görevimizi tüm sorumluluğumuzla yerine getiriyoruz. Çok hızlı bir şekilde tedbirler almaya başladık. Evlerimize gönül rahatlığıyla kapanmaya başladık. O yüzden de lütfen endişeli değil, sağlıklı ve doğru olarak yürüyelim bu yolda. Çünkü sağlık her şeyden önemli.
Bu mücadele devam ediyor. Güzel günler bir şekilde gelecek. Herkes okullarına gelecek. Normal hayatımıza tekrar döneceğiz en kısa zamanda.
Evet.
Tabii biz Alfa Grup olarak bunları nasıl olumluya çevirebiliriz? Bizim için nasıl avantajlı bir duruma çevirebiliriz? Bunlar hakkında da konuşmamız gerekiyor. Çünkü çocuklarımız evlerindeler. Şimdi derste çalışıyorlar ya da çalışmaya çalışıyorlar. Bu süreci nasıl geçirmeliler?
Şimdi her şeyden önce zaten hiçbir zaman ümidi kaybetmemek lazım.
Hı hı.
İnsanı var eden en önemli unsurlardan biri ümit ve umuttur. O yüzden de ümitli bir şekilde güzel günlerin geleceğine hepimiz inanıyoruz ki bu inançtan dolayı bu tedbirleri alıyoruz. Şu an sadece aslında mekansal olarak ayrıyız. Mekansal ayrılıklarımız var. Ruhen, kalben ve psikolojik olarak bir arada ve güçlü durmamız gerekiyor. Bunu da tüm doğruluğuyla yaptığımızı düşünüyoruz. O yüzden de bugün gün ayrılma zamanı değil, sımsıkı sarılma zamanı, gelecek güzel günlerin de temelini şimdiden atma zamanı.
Evet.
Tabii burada sizlere de çok önemli işler düşüyor arkadaşlar. Yani bu süreçte evimizdeyiz. Akşama kadar evde olmak tabii hepimiz için çok zor. Bunda teknoloji biliyorsunuz ki biz çok fazla izin vermeyen eğitimcilerdik. Ama bu süreçte tabii hepimize bu teknolojiyi nasıl kullanılması gerektiğini anlatmamız lazım.
Ama orada ben katılmıyorum.
<laughs>
Biz her zaman alfa olarak söylediğimiz bir şey var öğrencilerimize.
Evet.
Her şeyi yerinde ve zamanında yapmak.
Evet.
Hatta sloganımız neydi bizim? Zamanın kıymetini bilenlere. Yani hem zamanı doğru kullanacağız hem de neyi kullanıyorsak onu yerinde ve aktif kullanacağız.
Evet.
Aslında biz teknolojiye uzak değiliz.
Hı hı.
<laughs> Sadece teknolojiyi gençler doğru kullanmamız gerekiyordu ki onu şu an test etme zamanına da gelmiş olduk böylelikle.
Evet. Yani evde bu eğitimi arkadaşlar öz sorumluluğumuzu çok iyi yerine getirmemiz gerekiyor. Yani burada tabii ailelerimize de büyük işler düşüyor. Sizlere de büyük işler düşüyor. Alfa şöyle algıladık biz bu olayı. Kesinlikle eğitimde bir ara verildi ama eğitim devam ediyor. Şöyle söyleyeyim. Buradaki eğitim hayatımızda bir şeylerin aksamaması için, tekrar geldiğimizde kaldığımız yerden devam edebilmemiz için sizin evlerde büyük bir mücadeleye girip derslerinize devam etmeniz gerekiyor. Tabi burada öğretmenlerimiz de yoğun bir şekilde sizlerle irtibat kuruyorlar, soru çözüyorlar. Ben geçenlerde baktım binlerce soru çözülüyor. Yani bu sürekli konu videoları atıyorlar, soru çözümleri atıyorlar. Bence öğretmenlerimiz de bunun işin içerisinde çok iyi kavradılar ve gerçekten de bir seferberlik ilan ettik gibi bu dönemde, değil mi?
Alfa'nın değerli öğretmenlerini her şeyden önce buradan yürekten tebrik ediyoruz.
Evet, ben de teşekkür ederiz.
Çünkü evlerden ciddi bir sorumluluk anlayışıyla seferberlik başlattılar. Şeye geldiğimizde de, sorumluluk anlayışına geldiğimizde de tek tek birebir arıyorlar çocuklarımızı.
Tek tek ilgileniyorlar öğretmenlerimiz. Tek tek bütün tabii. Hem aileleri hem öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizi hep birlikte arıyorlar.
Evet. Aynı zamanda WhatsApp gruplarından soru yağmurları, soru çözümlerini, yani şu an aslında Alfa'da eğitim aksamadı ve durmadı böylelikle.
Evet. Hı hı. Tabii bir de bu da anaokuldan itibaren.
Ve anaokulda <laughs> minik alfalar.
Anaokul, ortaokul, lisemiz, sınav gruplarımız hepsi aynı şekilde bir mücadele veriyorlar.
Evet. Şimdi öz sorumluluk anlayışına geldiğimizde, şimdi her şeyden önce güçlü bir toplum güçlü bireylerden oluşur.
Hı hı.
Bireyler ne kadar sorumluluk sahibi olur, ne kadar güçlü olursa biz böylelikle güçlü toplum yaratırız. Eğitimin de temel amaçlarından birisi budur. Toplumları güçlendirmek, toplumların geleceğine yatırım yapmaktır. Gelecek nesli güçlendirerek ve en sağlıklı şekilde ve üretken olarak yaratıcı olan nesiller yetiştirmektir. O yüzden de aslında şu an Bilinçli olmanın ve sorumluluk anlayışını fark etme zamanı. Bugüne kadar bakın çocuklar her zaman hep karşıdan beklenti içindeydiniz. Dersleri alıyorsunuz fakat eksiklerinizi bizlere biz her zaman size yol rehber olduk, yol haritası olduk. Bugün yine size tüm manevi desteğimizle yol haritası olacağız, rehber olacağız. Ancak burada yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Sorumluluk anlayışınızı geliştirmek. Öz disiplin, öz sorumluluk. Çünkü toplumların sizin sorumluluğunuza ihtiyacı var. İkinci oluşumlardan biri alfa olarak her zaman söylediğimiz bir tanım var bizim. Eğitim, insanın kendi kendine düşünmeyi öğrenmesidir.
Evet.
Şu an kendi kendinize düşünmeyi öğrenme vakti, kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi keşfetme vakti ve bunun üzerine gidip sağlıklı bir şekilde güçlenme vakti. O yüzden de okul yok diye yatmak yok. Her zaman okul varmış gibi sabah erkenden kalkıp 6+1 kuralını da tam uyguluyoruz. 6 gün çok yoğun ders çalışma, sabah 9'da kalkıp gece yarılarına kadar çalışma, daha sonra da bir gün sağlıklı bir şekilde dinlenme. Bu dinlenmede de size hep tavsiye ettiğimiz bir süreç vardı. Açık havaya çıkın, dışarıya çıkın, balkona çıkın, açın pencerelerinizi, nefes alın, kitap okuyun ve dinlenin.
Evet, açık havaya tabii şu anda çıkmayacaklar muhtemelen. Çok az, azınlıklı olarak çıkabilirler.
Evet.
Burada da ben düzenli ders çalışmayı bırakmamaları gerektiğini ben de yinelemek istiyorum. Bunun yanında tabii teknolojik aletler şu anda etrafımızda her tarafa saçılmış durumda. İnternete giriyoruz, bilgisayara giriyoruz, cep telefonuna giriyoruz. Bunlar bizi etkilerse inanın çok kötü sonuçlar doğurabilir. Ve şu anda ben internetten aldığım sonuçlara göre şöyle online oyun siteleri çok ciddi bir şekilde artış yapmış durumda ve buna kapılırsa bizim öğrencilerimiz ben üzülürüm. Çünkü teknolojiyi etkili ve doğru kullanmayı da biz öğrettiğimizi düşünüyoruz. Çünkü sen de ifade ettiğin gibi hani biz her şeyi yeri ve zamanında yapmayı biz çocuklarımıza öğrettik. Evet. Bu süreçte tam destek vereceğimize inanın ve eğitimde kaldığımız yerden devam edeceğimize gönülden inanıyorum. Ve evde sizin kendi sorumluluğunuzu bilerek, ders çalışarak geleceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Alfa Grup her zaman öncü bir eğitim kurumudur. O yüzden de biz sizleri en iyi şekilde ve her zaman destek olacağız. Bu süreçte sizlere başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Çağlar Hocam'ın çalışma tavsiyesine ek olarak da benim son olarak gençler söyleyeceğim.
Sağlıklı eğitim, sağlıklı alfa diyoruz ve gelecek güzel günler için sımsıkı sarılarak, tabii sarılmıyorduk değil mi? Sarılmıyorduk, sarılmıyorduk.
Sarılma yok hocam. Sarılma yok.
Öncelikle bu sarılmama olayında da ben şunu söylemek istiyorum. Bu iş hiç bana göre değil.
Evet.
<laughs> Çünkü benim gibi dokunsal bir insan, özellikle yüz yüze iletişimi seven, konuşmayı seven, dokunmayı seven, yani dokunamıyorsunuz, uzak kalıyorsunuz, insanlarla görüşmüyorsunuz.
Benlik olmuş olabilir.
Sanırım teknoloji çağı bana göre değil. Öncelikle onu belirtmek istiyorum.
Evet.
Hatta lütfen üniversitenin iyi bölümlerinde okuyan, iş hayatında okuyan, bilim insanı olan öğrencilerimiz ışınlanmayı bulursanız beni en çok yüz yüze iletişimin olduğu, taş devrinde yaşayan döneme gönderebilirsiniz. <laughs> Onu da özellikle söylüyorum ve istiyorum. O yüzden de gerçekten ilk söylediğim gibi de hem psikolojik olarak hem de duygusal olarak sımsıkı sarılacağımız bir dönemdeyiz. Sağlıklı eğitim, sağlıklı alfa diyorum. Hep tavsiyelerde bulunuyor ama Çağlar Hoca'nın her zaman tavsiyesi nedir arkadaşlar?
Tek malzememiz. Çalışmak, çalışmak, yine çalışmak.
Çalışmak.
Ve düzenli bir şekilde çalışmak.
Yine çalışmak. Hep çalışmak.
Hep çalışmak. Evet. Maalesef arkadaşlar yapacak bir şey yok.